Kardeşim kar başladı. Evet abi kar başladı. Kardeşim kara bak. Nasıl yağıyor görüyor musun? Evimiz de sıcak. Belediye binası sıcak. Burası belediye binası. Bak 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 kara bak nasıl yağıyor. Görüyor musun kardeşim? Evet abi görüyorum. <sighs> Bak kardeşim. Biz küçükken bayağı böyle karlar yağardı. Arabalar bozulup tamir edilirdi. Böyleydi kardeşim. İşte. Tamam abi. Bak kar nasıl yağıyor şimdi. Şuna bak. Of of çok kötü kar yağıyor. Şu an fırtına var dışarıda. Allah'tan kapımız demirden, yoksa fırtına kapımızı uçurabilirdi. Tahtadan olsa. Bayağı da kılıcımız var kardeşim bak. Bunları satarız biz. Bu üç kılıcı satarız, bu da bizde kalır. Bak bak nasıl yağıyor bak. Görüyor musun kardeşim? Evet abi görüyorum. Dışarıda kar topu mu oynasak? Oynayalım abi. Tamam kardeşim oynarız. Kar dursun oynarız.